Değerlendirme hem de aslında biraz önce Ramazan Aktaş'tan aldığımız o notların detaylarını yorumlamaya da devam edeceğiz. Siyaset bilimci Murat Yılmaz bizimleydi. Profesör Doktor Ayhan Kara, nükleer bilimci, o da yayınımıza katıldı. Sayın Kara, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi tam Ramazan Aktaş'ın arkadaşımızın Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun önünden bıraktığı noktadan size dönmek istiyorum. Bir sızıntı yok, evet, ama bir kirlilikten bahsediliyor. Bütün dünya içinde yaşadığımız savaş, insanlık dışı tutumlar, açlık, bütün bunları bir kenara, bir de nükleer sızıntı tehdidi gibi bir gündem başlığımız var. Yani iki başlıkta konuşalım istiyorum ama önce o tehlikenin boyutunu siz nasıl görürsünüz onu soracağım. Sonra İran açısından önemini tesislerin konuşacağız ama sızıntı yok, kirlilik var ne demek? Burada ne zaman ciddi bir tehlike olabilir?
Evet, Gülçin Hanım merhaba tekrar. Şimdi olayı iki boyutta değerlendirmemiz gerekir. Yani nükleer tesislerin özelliklerini incelememiz lazım. İran'daki nükleer tesisler, araştırma tesisleri, uranyum zenginleştirme tesisleri ve güç reaktörleri. Şimdi şu ana kadar İsrail'in yaptığı saldırılarda araştırma reaktörlerini ve zenginleştirme yapılan tesisleri hedef aldığını görüyoruz. Bunun da şöyle bir sızıntıda hani büyük bir tehlike yok demesine Dünya Atom Enerjisi Kurumu'nun bunu büyük bir tehlike olarak görmemesinin sebebi şu. Bizim için tehlike reaktöre girdikten sonra. Reaktörde eğer bir güç reaktörü vurulsaydı fisyona uğramış elementler birçok radyoaktif maddeyi, binlerce radyoaktif madde biriktirdiği için bunun etrafa dağılmasına sebep olurdu. Bu da daha önce 1986 yılındaki karşılaştığımız Çernobil gibi felakete sebep olabilir. Bu da tüm bölgeyi, hatta dünyanın tamamını etkiler. Ama şöyle şu ana kadar bu şehirde bulunan nükleer güç reaktörü hedef alınmadı. Bu biraz tabii içimize su serpiyor. İnşallah bu reaktörü hedef almazlar. Bu çünkü sadece İsrail ve İran'la sınırlı kalmaz. Bu tüm dünyayı etkileyen bir sürece dünyayı götürür. Bu da nükleer bir felaketin başlangıcı da olabilir diyoruz. Ama nükleer zenginleştirme tesislerinde ise herhangi bir fisyon olayı gerçekleşmediği için, yani atom çekirdeklerinin parçalandığı süreçlerin gerçekleşmediği için burada sadece radyotoksik etkiler olur. Yani uranyum zenginleştirme faaliyetlerinde uranyum ilk önce uranyum heksaflorür diye bir gaza dönüştürülüyor. Bu gaz atmosfere yayılıyor. Bu uranyum heksaflorür radyotoksik bir madde. Bu etrafa yayıldığı zaman bölgesel, yerel çapta bir zehirlenmeye veya kirlenmeye sebep olabilir. Ama bu dediğim gibi bölgede büyük bir etki yaratmaz. Ama dediğim gibi bu şehirdeki güç reaktörü vurulursa bu tüm dünyanın sorunudur artık diyebiliriz.
Bir soru sorabilir miyim ben hocam?
Tabii siyaset bilimci Murat Yılmaz hocamız da yayınımızda Sayın Kara. Birlikte götürelim yayını, kendisinin de size bir sorusu olacak. Buyurun hocam.
Tabii ki.
Ayhan Hocam, şimdi İsrail'in hedefi İran'ın nükleer silaha sahip olmasını engellemek. Burada bu araştırma merkezinin ötesinde güç reaktörü neyi temsil ediyor? Yani İsrail bu hedefini gerçekleştirmek için güç reaktörüne saldırmak durumunda kalabilir mi? Eğer bunu yapmazsa da sadece araştırma merkezine saldırarak hedefine ulaşmış olur mu?
Tabii ki güç reaktörünü vurmasının bir anlam ifade etmediğini düşünüyorum. Güç reaktörünü vurması sadece dünyayı kaosa sürüklemek olur ve bölgeyi kaosa sürüklemek olur. Onda İran'ın nükleer zenginleştirme faaliyetlerinde bir geri adım attıramaz. Ve İsrail'in hedefi nükleer tesis, araştırma tesislerini vurmak. Yani uranyumun zenginleştirildiği tesisleri yok etmek ve nükleer kapasitesini, yani nükleer silah geliştirme kapasitesini yok etmeyi hedefliyor. Ama Murat Bey, buradaki asıl sorun şu. İran'ın tüm nükleer araştırma tesisleri şehirlerde veya böyle düz zeminde değil, dağlık alanlarda da tesisleri var. Burayı nasıl yok edecek? Bu sıkıntı. Burada eğer bir ağır çaplı ya da işte ben birkaç yazımda da yazmıştım, umarım böyle bir şey olmaz. Taktiksel nükleer silahlarla vurmaya kalkarsa tabii ki dünya yeni bir kaosa uyanmış olur. İnşallah böyle bir şey yapmaz diye düşünüyoruz inşallah. Çünkü bu artık nükleer savaş, nükleer silahların kullanılabileceği anlamına gelir. Bu 80 yıl sonra dünyanın karşılaşabileceği en sıkıntılı süreçlerden birisi olur.
Sayın Kara, siz zenginleştirme tesislerinin etkisi bir miktar daha sınırlı kalır. Eğer reaktör olursa ki umarız olmaz diyoruz tabii ki, çok daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız dediniz. Ve o dağlık yapıdan da biraz önce bahsettiniz. Hemen Murat Hocam bu noktada size soracağım. Biz görünür neden olarak nükleer programın bitirilmesi, orada o işin tamamlanması gibi görüyoruz. İşin arkasında yayının başından bu yana çok konuştuk. Çok fazla neden var tabii ki. Rejim var, İsrail'in güç denemesi var, Gazze'yi gölgelemek var, iç sahipler, siyaset sahipleri var ama görünür neden de bir başarı elde etmeden, öngörülebilir, görülebilir bir başarı elde etmeden demek ki bitmeyecek. O başarı ne? Ne olursa, ne kadar zarar verilirse, yani şu anda hangi noktasında? Hangi nokta? Evet, ben buradaki nükleer program durdurma konusunda yeterli adımı attım dedirtecek İsrail'e.
Şimdi hani hocamın söylediğine göre nükleer güç santraline değil ama araştırma merkezlerini ortadan kaldırması İsrail'in bu hedefi açısından yeterli olacak. Ama bu hedefi gerçekleştirmesi de zor. Çünkü bunlar hani hem arazi şartları itibariyle hem de inşaat tekniklerinin kullanılması itibariyle zor hedefler. O yüzden de hatta hocanın söylediği bunu ortadan kaldırmak için İsrail'in elinde biliyoruz nükleer silahlar var. Taktik nükleer silahlarla buralara saldırabilir diyor hocam. Eğer bu olmazsa zaten İsrail'in elindeki hani mühimmat ve uçaklar yeterli gelmezse bunu Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki bazı hani stratejik bombardıman yapabilecek uçaklar ve onların kullanabileceği mühimmatla gerçekleştirebilir.
Çok daha yıkıcı bir tablodan bahsediyoruz bu durumda.
Evet, yani bunu şimdi deneyecek ama şimdi burada şöyle bir problem var. Yani İsrail açısından bunu böyle takdim etti ama hani hatırlayın Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'de konuşma yaptığında sınırı belli olmayan ülke diye İsrail'i gösterdi. İsrail hangisi dedi. Şimdi sınırı belli olmadığı gibi hedefleri de belli değil İsrail'in. Yani bu şimdi göya ortadaki bir hedef. Yani nükleer kapasiteye zarar vermek gibi bir şey. Ama bununla mı sınırlı, rejim mi değiştirecek? Yani İran'ın sınırlarını mı değiştirmek istiyor? Bunların hepsi
Burada hiçbir sivil hassasiyeti olmadığını bildiğimiz bir ülke olduğu için galiba el yükselterek de gidiyor. Dolayısıyla çok fazla belirsizlik var.
evet, yani muhakkak bu hani bir işin bu manada siyasi belirsizlik kısmı var ama diğer kısmında hani İsrail'in yaptığı açıklamayı esas alarak nükleer silah üretme kapasitesinin ortadan kaldırılması çerçevesinde bakarsak orada da bir takım İsrail açısından teknik problemler var. Yani buna İsrail'in gücü yetecek mi? Teknik olarak böyle bir kapasitesi var mı? Bu kapasiteyi kullanmaya çalışırken eğer elindeki hani uçak ve mühimmat yeterli olmazsa bu sefer ve Amerika Birleşik Devletleri de dahil olmazsa taktik nükleer silahlar kullanabilir mi? Bunu yaparsa da yani başka bir eşik açılmış olacak. Bu da hani uzunca süredir konuştuğumuz İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki uluslararası sistemin, kurumların, değerlerin çok daha açık bir şekilde aşınması anlamına gelebilecek.
Evet.
Ama söz konusu İsrail olunca bu yapılmaz, bunu yapmaz diyemiyoruz. Burada tabii biraz önce konuşurken o husus yarım kaldı. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Trump'ın dünya politikasına ve bölgedeki politikalarına bakmak lazım. Yani Trump şimdi muhtemelen bu müzakereler sürecindeki İran'ın tavrı dolayısıyla İsrail'in saldırısını bir dengeleme unsuru olarak kullanmak isteyecektir. Yani İsrail nasıl Amerika Birleşik Devletleri'ni çatışmaya dahil ederek onu kullanmak istiyorsa, Amerika Birleşik Devletleri de mevcut durumda İsrail'in bu saldırısını İran'ın üzerinde, evet, müzakerelerde bir hani sopa olarak kullanmak isteyecektir.
Masaya çekmek için kullanacak. Evet.
Eğer bu olabilirse, yani İsrail'in bu saldırılarını kullanarak yeniden diplomasi masasına dönülür, müzakereler zemininde bir ilerlenme sağlanırsa orada hani bizim burada konuştuğumuz o kötü senaryoların dışında bir çözüm ihtimali de var.
Evet.
Ama bu işte ne ölçüde olabilir? Bizim Dışişleri Bakanımızın yani yapılan toplantılardan sonra yaptığı açıklamayı hatırlayalım. Son cümle, diplomasi savaşın tek alternatifidir.
Oraya geleceğiz hocam. Öyle ama işte onunla çözüme ulaşmayan, ulaşmayı tercih etmeyen İsrail gibi her daim savunma ve önleyici tutum altında işgalci ve saldırgan olan bir karşılık var. Şimdi nükleer kısma dönelim. Sayın Kara, tabloyu biraz daha genişlettik Murat Hocam'la, nereye kadar gidebilir diye. Ama geldiğimiz nokta her zaman şu oluyor. Madem ki İsrail bu işin gerekçesi olarak uranyum zenginleştirmeye, nükleer silah konusunda dur demeyi gösterdi. Biz bunu ne ölçüde engelleyebildiğini, ne yaptığını takip etmek durumundayız. Mevcut saldırılarla beraber sizce İran'ın kapasitesinin ne kadarı etkilendi? Yani bu süreç, uranyum zenginleştirme süreci ne kadar sekteye uğradı? Yani böyle bir tablo çizmek için belki erken ve siz dağlık alanlar da var dediniz ama mevcutta ne oldu bakarsak?
Evet, yani mutlaka İran'ın bu sürecini baltaladı. Ama bunu baltaladı derken yok etme şansı yok diye düşünüyorum. Yani bu bilgi ve teknolojiye İran ulaştıysa bu bilgi ve teknolojiyi hafızalarında tutacaktır. Ama tabii ki bunun süresini geciktirdi. Yani belki 5 yıl öne ileri attı, belki 10 yıl ileri attı. Tesislerin tabii bu tesisler çok üst düzey teknoloji gerektiren tesisler. Bunların kurulması, işte şeye başlatılması, sürece katılması yıllar alabilir. Tabii geciktirmeyi başarmış olabilir. 5-10 sene geciktirmiş olabilir. Ama dediğim gibi bu teknolojiye ve hafızaya sahipse İran, bunu tamamen yok etme şansı zaten yok diyebiliriz. Ama tabii biz bunu derken şunu da söyleyelim. Biz tüm dünyada nükleer silahların sınırlandırılması veya sıfırlanmasını istiyoruz. Ama özellikle eğer bu olmayacaksa Orta Doğu'nun nükleer silahsızlandırılması herkesin gönlünden geçen bir süreç. Yani Orta Doğu'da nükleer silahların hiçbirinin olmaması lazım. Çünkü binlerce yıldır birbiriyle savaşan toplulukların olduğu ülkelerde ne diyelim düşmanca tavırlar hiçbir zaman bitmez ve böyle bir gücü ele geçiren mutlaka işte bugün de gördüğümüz gibi ortalığı teröre bulayabiliyor. Evet, öyle diyelim.
Peki şimdi bir soru daha, bunun da yanıtını bilmemiz belki zor ama İran gerçekten bir nükleer silah üretmeye ne kadar yakın?
Yani şimdi onu şöyle söyleyeyim Gülçin Hanım. Şimdi bizim reaktör kalitesi dediğimiz bir uranyum zenginleştirme oranı var. Bu 3 ila 5 arasında değişiyor. Mesela Türkiye'de kurulması düşünülen, yani kurulması yakın olan, faaliyete geçmesi yakın olan Akkuyu Nükleer Santrali'nde bu oran 4.95. Bu da yani 5'in bir miktar altı. Bu nükleer reaktör kalitesi diyoruz biz buna. 3 ila 5 arasında zenginleştirmeye. İşte bu eğer 80'leri 90'ları geçtikten sonra nükleer silah kapasitesine dönüşüyor. Yani şimdi bizim basından takip ettiğimiz ya da uluslararası yayınlardan takip ettiğimiz bazıları işte %40 zenginleştirdi. Bazı kesimler %60 zenginleştirdiğini iddia ediyor İran'ın. İşte bu %60'a ulaştıysa tabii ki %80'e de ulaşır, %90'a da ulaşır. Nükleer bir kapasiteye sahip olabilir. Bu gösterge doğrudur. Eğer %60 doğruysa, %60 zenginleşme doğruysa bu %90'a da ulaşır ve nükleer bir silaha dönüşebilir. Şöyle söyleyebilirim. İran bu konuda gerçekten teknolojik anlamda ileride bir ülkelerden bir tanesi diyebiliriz. Ama şu ana kadar yaptığını zannetmiyorum. Yani şu anda nükleer kapasitesinin olmadığını biliyoruz. Çünkü niye? Nükleer silah geliştirmiş olsa mutlaka denemek zorunda. Yani bunun denemelerini yapmak zorunda. Bu denemeler de saklanabilecek şeyler değil. Yani ya yer sarsıntısı veya radyoaktif sızıntı, radyoaktif kirlilik. Bunlar anında artık günümüz teknolojisinde tespit edilebilen şeyler. Şu ana kadar yapmadığını biliyoruz.
Profesör Doktor Ayhan Kara, nükleer bilimci, çok teşekkür ediyoruz. Bu süreç oldukça kritik, bizi aydınlattınız, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Siyaset bilimci Murat Yılmaz, sağ olun, size de çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben de teşekkür ederim.